Everybody fucking jump!
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Wrestling Revolution'ın birinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Yeni seriye başladım. Yanımda Ege var. Merhaba Ege.
Merhaba abi.
Şimdi sırayla oynayacağız. Aslında telefonlar var. Ben video çekilmediği için ikimiz sırayla oynayacağız arkadaşlar. Hemen oyuna başladım. İlk ben oynayacağım tabii ki de. Böyle şöyle şu amcayla yoktur nerede de herhalde. Böyle ikili olduğunda 2 saat konuşma yapıyorlar. Ben hemen konuşmayı sevmediğim için başka şeye geçeceğim. İşte arkadaşlar buradan hangisi olalım? Hangisi olayım? Basma sakın ha, ben söyleyeceğim.
Hangisi mi?
<laughs>
O bence şu adam ol. Bu adam çok sinirli gibi.
Şunu olayım mı? En büyükler oldum. Yes. Hadi bakalım.
En büyük.
Evet arkadaşlar başladık. O. Ya sen kime şekil yapıyordun az önce? Dondu dondu kastı. Yok oh ola ola ola. <laughs> Adamın ne yapıyor bu? Ben sen oh hayır. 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 Hayır ya.
1, 2.
Hadi be Ege ya.
Bende sıra, üzgünüm.
Oha adam öldü. Ben hangisiyim lan?
Üzgünüm, bende sıra. Sen buradakisin.
Yok lan ben o değilim. Ha buyum.
Olsun.
Lan bu niye dondu? Ha. Tuş gel lan tuş. Lan tuş bassana, tuş basmıyor abi. Dondu ya, dondu. Dondu. Aha adam da yatıldı. Hadi bakalım. Hangimiz birinci olacak? Ben şuyum arkadaşlar. Gelin bakalım size. Dur ay arkadaşlar. Arkadaşlar benim bir taktiğim var, dur. Ben taktiğimi yapayım şurada. Bir durayım. Aa, o da atladı. Atla ve atlayın bakalım. Bak. Ha, hayır. Hayır gel. Hop. Allah. Allah.
Yendim be, öldü adam, öldü.
Hayır. Ha, bak. Tam siz kime şekil? Ah. Hop al. Adamlar beni öldürür. Ben taktiğimi yapıp geliyorum. Adam benim ağzıma sıçıyor yalnız.
Ben o adamı al demiştim sana.
Gel lan. Of. Adam benim ağzıma.
Ben sana o adamı al demiştim.
Hadi bakalım. Ben buradayım. Ha, hala buradasın. Elendi. Ben de elendim ama ben yine oynayabiliyorum. Hadi. Vitaminsiz gel lan buraya.
Abi bu yarışmayı kaybedersem ben
Bak bir de üçlü dövüşüyorlar. Ben olmadan mı? Gelin. Allah hocam.
Gel lan sen beni bırak. Sen beni bırak. Bir onu söyleyeyim mi sen? Ölme. Hayır. Oo, adam beni çaktı artık. 2 sonra 2-2 kaldık. 2-2 diyorum. Tek tek. Hadi bakalım. İki tanesini attım. O maskeli adamın ağzına sıçtım yalnız. Şimdi şunu da atacağız. Buna vurulmuyor. Bu dokunulmazlık mı var? Ne? Oğlum sen ölmedin mi lan? Neyse arkadaşlar dur. Ölmedin mi oğlum sen?
Abi onun tam yerinden vurman gerekiyor. Böyle vurmalısın.
Nasıl yerinden oğlum?
Az bir ver. Şöyle olabilir.
Tutamıyorum bak. Bak tutmaya çalışayım. Tutamıyorum. Neyse ben. O dur. Ya arkadaşlar ben başka şeye geçiyorum. Atlıyorum. Atla bakalım. Woohoo! Aferin, adam King birinci oldu ya. Adam vallahi birinci oldu ya.
Bilerekten yaptın, değil mi?
Zaten biri bilerekten. Neyse arkadaşlar. Ha bu. He tamam. O.
Şimdi bende sıra.
Şimdi arkadaşlar Ege oynayacak. Ege izleyecek. Ege sen hangi adam olacağını dur.
Heh.
Ha. Evet arkadaşlar Ege oynuyor. Şimdi Ege oynayacak.
Ve şimdi
Evet. Ege hadi. Bak şuraya.
ben bu adam.
Hangi? Ama tamam.
Kaslı adamım ben.
Hadi kaslardan. <laughs> Oğlum ilkten olursa Ege <laughs> aha ağzım. Vay vay adam öldürüyor seni, öldürüyor öldürüyor. Woohoo! Aferin. Aha. Bir tane ilk adam gitti tamam.
Ne varsa bastım.
İkinci adam öldür. Şey yap. P'ye bas. P'ye bas. P lan P. Hayır bas. R'ye bas. Kaç buradan. Oha. Oh. Ege seni öldürüyorlar. Ağzına sıçtılar senin. Hadi hadi.
Ben onlarla oynamayacağım.
Hadi.
Ben dur. Ben şöyle bir şey deneyeceğim, dur.
Hadi hadi hadi. Gel lan buraya.
Birisini tutmam lazım.
Tut.
Hadi ben yerdeyim. Aa, kalkmışım.
Hadi. Az kaldı.
Hadi Ege az kaldı hadi. Çok az kaldı. Ha bak 10. G'ye bas, A'ya bas. Ha? G, G, A, G, A yap. Orada dur, G, A yap. Yapsana Ege, durma bak. Ah. Adam atacak seni ha. Oh, oh, adam sana ağzını sıçıyor. Ah, Allah sıçsınlar da görsün. Oyunu Ege de kazandı. Ben de kazandım. Ama Ege biraz daha iyi oynadı sanki. Gel. Gel. Oo, geldiler. Geldiler lan. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Ha, neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Diğer videolardan haberdar olmak için sağ alt butonda abone olabilirsiniz. Videoları likelayınca hiçbir şey olmuyor. Ben like sevmem ya. Ya siz severim de böyle hiç önemsemem. En çok abone olun. Arkadaşlar ve görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I love you so, I can never let you go. In the whole wide world, you're the one for me. I love you so, I can never let you go.